Merhaba sevgili dostum. Birçok insan arkadaşı olmadığı için kendisini çok yalnız hissedebiliyor. Bu da ciddi bir hüzün ve e, olumsuz duygular ortaya çıkartabiliyor. Ama kendince yöntemler deneyen insan yine sonuca ulaşamayınca bu sefer başarısız ve aynı zamanda daha da yalnız hissediyor. Bu videoda sana neden arkadaşın yok, bunun sebepleri neler olabilir ve aynı zamanda nasıl arkadaş kazanabilirsin, bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak söylemek istediğim şey aşırı arkadaş edinme çabası. Bilmiyorum, belki sen yapmışsındır, belki çevrende böyle insanlar vardır. Herkese kendini sevdirmeye çalışan insanlar vardır. Herkes beni sevsin, herkes benimle mutlu olsun, benimle eğlensin, kimseyle kötü olmayayım. Eğer böyle bir çaba içindeysen ister istemez şöyle bir yöntem kullanacaksın. Her insana göre kendini şekillendireceksin. Çünkü başka türlü her insanın seninle iyi geçinmesi mümkün değildir. Ama sen Ahmet'le başka, Mehmet'le başka, Ayşe'yle, Fatma'yla başka olduğun zaman belki o kadar çok kişilik ve maske değiştireceksin ki kendinin kim olduğunu bile unutacaksın. Ama eğer güzel ilişkiler, güzel dostluklar kurmak istiyorsan en temelde dikkat etmen gereken şey şu: kendin olmak. Evet, bazı noktalarda törpülenmemiz gerekebilir. Bazı noktalarda topluma uyum sağlamamız gerekebilir. Ama her kaba göre şekillenirsek bizim bir karakterimiz, kişiliğimiz olmaz ve etrafımızdaki insanlar bize saygı duymaz. Saygı duymadıkları için de bizimle arkadaş olmak istemezler. Evet, kendin olmanın bir riski var. Bazı insanlar seni sevmeyecek. Bırak sevmesinler. Etrafındaki iyi dostu olan, çok arkadaşı olan insanlara bir bak bakalım. Herkes tarafından sevilen insanlar mı? Hayır, onlar kendileri oluyorlar. Bir kısım insanlarla iyi geçiniyorlar, bir kısım insanlar onları sevmiyor. Bu hayatın gerçeğidir. Sen de kendin olmaya bakmalısın. Bazı insanlar ben buradayım demek için her zaman şikayet ederler, muhalefet ederler, her zaman eleştiri içerisinde bulunurlar. Şimdi biraz hikayeyi tersine çevireceğim. Yanında bir arkadaşım var. Düşünsene, e, sen bir kıyafet alıyorsun, onun eksik yanını söylüyor. Sana yakışmayan tarafını söylüyor. Sen bir hayal kuruyorsun, neden olmayacağını anlatıyor. Sen işte hevesle e, güzel şeylerden bahsediyorsun. O bu dünyanın neden kötü olduğuna dair hep olumsuz şeylerden bahsediyor. Devamlı olumsuz, devamlı olumsuz. Seni bilmem ama ben böyle bir arkadaşım olsun istemezdim. Şimdi olayı tersine çeviriyoruz yine. Sen öyleysen eğer, devamlı şikayet eden, devamlı olumsuzlukları söyleyen, devamlı her şeye muhalefet eden bir insansan etrafındaki insanlar seninle zaman geçirmek istemeyeceklerdir. Burada e, bu aslında senin dikkat çekme çaban olabilir. Ben buradayım deme çaban olabilir. Evet, bazen itiraz ettiğin şeyler olabilir ama iyi ilişkilerde karşı tarafın yağcılık değil bak, olmayan şeyi söylemeyeceksin. Olan güzelliklerini vurgulaman lazım. Takdir etmen lazım. Bir insanı ışıltısını ortaya çıkartırsan ortaya güzel bir şey çıkıyor. Bu ona yağ çekmek değil dediğim gibi. Onun olmayan şeyini söylemeyeceksin. Olan güzelliğini vurgulayacaksın. Onu cesaretlendireceksin, moral vereceksin bazen.
İşte böyle olduğu zaman gerçek dostluklar ortaya çıkabilir. İyi ve kaliteli bir ilişki için denge çok önemli bir şeydir. Dengeden kastettiğim ne? A kişisi var, B kişisi var. A kişisinin o ilişki içerisindeki çabası, emeği, benim sözüm geçecek deme kısmı B kişisinin dedikleriyle bir oran. Hiçbir zaman bu oran eşit olmaz. Yani iki taraf eşit olmaz. Bir taraf birazcık daha baskın olabilir. Daha önde olabilir. Daha çok onun dedikleri olabilir ama bu yüzde altmışa yüzde kırk olsun hadi. Ama eğer sen bir ilişki içerisinde bu dengeyi bozacak şekilde her zaman benim dediğim olsun, benim dediğim yere gidelim, benim dediğimi yiyelim, benim dediğim insanlarla görüşelim. Bir süre karşındaki insan sana uyum sağlama eğiliminde olacaktır. Ama bunu durmadan durmadan yaparsan bir bakmışsın ki karşı taraf fırsatını bulduğu anda senden kaçacaktır. İçimizden böyle şeyler geliyor olabilir. Neden benim dediğim olmasın ki diye düşünüyor olabilirsin. Ama arkadaş kazanmak, dost kazanmak istiyorsan İçinden öyle geliyor olsa bile bazen karşı tarafa sen ne istiyorsun? Bu sefer senin istediğini yapalım. Senin fikrin nedir diye şans vermek, söz vermek gerekir. Eğer bu dengeyi sağlayabilirsek ortaya yine kaliteli bir karışım çıkacaktır. Bazen de grup ortamlarında ortaya çıkan bir durum vardır. Bazı insanlar o grupta her zaman önde, popüler olmak ister. Bir şey mi konuşulacak? Ben konuşayım. Bir konuda bilgi mi ortaya konulacak? Ben ortaya koyayım. Bir konuda hava mı atılacak? Ben havamı atayım. Bir konuda birisi mi övülecek? Birisinin hareketleri, hayatı mı konuşulacak? Beni konuşun. Eğer böyleyse hiç sorun yok. O ortamda, o ortamın yıldızı olduğun müddetçe sıkıntı yok. Ama doğal olarak insanlar bir süre sonra senden sıkılacaklardır. Ve yanındakini konuşacaklardır. Sıra sana gelene kadar birkaç kişi daha konuşulacaktır. Ama sen ben konuşulmadığım ortamda durmam, sıkılıyorum dersen bir süre sonra insanlar senden uzaklaşacaklardır. Karşılıklı eşit olarak konuşabildikleri insanlarla, rolü paylaştıkları insanlarla zaman geçirmek isteyeceklerdir. Bu gerçekçi bir çaba değildir. Yani hep beni konuşun, hep ben önde olayım. Eğer böyle hissediyorsan ve böyle olmadığın ortamlardan kaçıyorsan ben tam tersini yapmaya zorlamanı öneririm. Eğer o ortamın yıldızı olmasan bile, insanlar sana bazen dönüp bakmıyor olsalar bile kendini o ortamda kalmaya zorla. Bu konuda birazcık o egoyu ezmemiz gerekiyor. Bazen de arkadaş ben doğrucuyum diyerekten bazı insanlar tak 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 laf sokar, aşırı eleştiri yapar, alay eder, dalga geçer. O kadar sivri dillidir ki ve diğer insan bundan kırıldığını söylediği zaman aa sen de amma alınganmışsın ya. Ne var bunda, ben doğrucuyum, ben dalga geçiyorum, şakacıyım. Yok öyle bir şey. Eğer karşı taraf senin şakandan, söylediklerinden, doğrularından alınıyorsa söylemeyeceksin arkadaş.
Bu bu kadar basit. Ben böyle istiyorum diye her istediğimi söyleyemem. Her gördüğümü söyleyemem. Her eksiği şak şak karşı tarafın yüzüne vuramam. Mesela terapilerde bize en önce öğretilen şeylerden birisi aman dikkat, yüzleştirmeyi çok erken kullanma, çok dikkatli kullan. Çünkü bir insana hatasını yüzüne vurursan o insan iyice kapanır, senden uzaklaşır derlerdi. Şimdi senin de yapacağın şey, o insanı yüzleştirirsen, şak şak vurursan yüzüne doğruları, dost kalmaz etrafında. Buna da dikkat etmek lazım. İnsanların evet bazen çok ihtiyaç duyulduğu zaman ya da karşı taraf bir şekilde bizden öneri istediği zaman söyleyebiliriz fikirlerimizi. Ama elimizden geldiğince söylenmediği durumlarda aşırı eleştirel olmamaya dikkat etmemiz lazım. Karşı tarafın olumlu özelliklerini de vurgulamak lazım bazen. Güzel mi gördün? Şak onu yapıştır. Yani ne güzel bir şey yaptın sen. Ne güzel huyun var. Şu yönüne hayranım gibi. Bazen de yaşadıklarımızdan dolayı öğrenilmiş çaresizlik yaşarız. Geçmişteki arkadaşlık ilişkilerimizde yaşadığımız hayal kırıklıkları bizi üzer ve yeni şeyler denememizi engeller. O hayal kırıklıklarından dolayı içe çekilmişizdir. İnsanlardan uzaklaşmışızdır. E ne olacak böyle olunca? Dışarı çıkmayacağız. Ama bir yandan insana da ihtiyacım var. Arkadaşım, dostum olsun da istiyorum. Ne yapacağım? Dışarı çıkmaya zorlamam gerekiyor. Evet, insanlara tekrar güvenme ihtimali yeni riskler getiriyor. Ama hayattaki her güzel şey kendi içinde bir risk barındırıyor. Eğer yeni insanlarla tanışmak istiyorsan daha fazla dışarıda olmalısın. Daha fazla insanla tanışmalısın. Ve bu noktada çok da seçici olmamak gerekiyor. Bazı insanlar onunla konuşmam, bundan bir şey öğrenmem, şunu yapmam, bunu istemem, o işte şurada, o üniversite okumamış, o şu işi yapmıyor, benim sosyokültürel seviyemde değil. Kimden ne öğreneceğini asla bilemezsin. Bu konuda ben o kadar çok şeyle yüzleştim ki hiç ummadığın insanlardan, bir profesörden, bir yazardan daha fazla şey öğrenirsin. O yüzden her insana şans vermek lazım. Her insana şans verip bu e, herkesi hayatına al, herkes için eşit miktarda çaba göster değil. Herkese bir şans vereceksin. Bazıları bu şansı değerlendirip yoluna devam edecek, hayatında kalmayacak. Bazıları elenecek, filtrenin dibinde kalacak, eleğin dibinde. Diyeceksin ki işte onlar gerçek dost. Ama sen hiç kimseyi almazsan hayatına, diyelim ki yüz kişide dost çıkma oranı iki ise sen eğer on kişiyle karşılaşıyorsan o insanı bulma ihtimalin daha düşük olacaktır. Ne kadar fazla insan o kadar gerçek dostu bulma şansı. Bir diğer şey de ilgi açlığı. Aslında biraz önce bahsettiğim grubun yıldızı olmayla da alakalı ama oradaki hikayede kişi grubun yıldızı olmadığı zaman, spot ışıkları altında olmadığı zaman ortamı terk ediyor ve uzak duruyordu. Bir de ilgi açlığı dediğimiz bir şey var. Yeter ki benimle ilgilenin. Bunun için devamlı drama yapmak, devamlı dertler ortaya koymak, karşı tarafı duygusal manipülasyonla ne olursun benimle ilgilen moduna sokmak. Eğer böyle bir yapım varsa ki böyle insanlar genelde hep şey derler. Çok güvendim, bana işte şöyle yaptılar, insanlar şöyle e, hayırsız, nankör gibi şeyler söyleyebilirler. Ama e, diğer insanlar sen, senin her talebine karşılık vermek zorunda değil ki. Dostluk demek e, her zaman beni dinleyeceksin, benim yanımda olacaksın demek değil ki. İnsanların kendi hayatları da var. Eğer hep drama yapıp insanlar sana yardımcı olsun, hep hayatında seninle ilgilensin diye bekliyorsan evet bir süre buna ulaşabilirsin ama sonrasında insanlar yorulur, bıkar. Bundan dolayı o ilgi açlığını başka başarılarla tatmin etmeye çalışmak lazım. Kendini sadece insanların seninle ilgilenmesi değil, kendi sorumluluklarını kendin çözmen lazım. Her derdini paylaşmaman lazım bazen. Eğer bu konuda bir sıkıntı yaşıyorsan. Burada sana şöyle bir soru sormak istiyorum. Ee, sen kendi arkadaşlık ilişkilerini düşündüğün zaman, şöyle geriye dönüp baktığın zaman hangi davranışlar, hangi huylar arkadaşlarınla ilişkini bozmana sebep oldu? Hangi davranışların yeni dostluklar kazanmana sebep oldu? Bu konudaki yorumlar eminim okuyan diğer insanlara da çok fayda sağlayacaktır, yol gösterecektir. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.